Sayın seyirciler, biz her ay bu veriyi açıklıyoruz, takip ediyoruz. TEPAV Perakende Endeksi bugün itibariyle açıklanıyor. Perakende Ciro Endeksi Ocak'ta aylık bazda %9.7 puan arttı ve 0.8 değerini aldı. Şimdi detaylar için Ankara stüdyomuza döneceğiz. TEPAV Ekonomi Politikaları Analisti Esen Çağlar her ay olduğu gibi karşımızda. Esen Çağlar, merhabalar. Bu veri Ocak ayı ile beraber yeni yıla dair de sinyaller veriyor bize. Nasıl bir rakam ortaya çıkıyor?
Evet, oldukça iyi bir başlangıç yapıldı perakende sektöründe Ocak 2011'de. Sizin de dediğiniz gibi 0.8 değerini aldı. Geçtiğimiz aya oranla 10 puanlık bir artış var. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla da yaklaşık 17,5 puanlık bir artış var. Eksi 17,5 düzeyindeydi. Ve şunu da hatırlatmak lazım. Geçtiğimiz ay 2010'un genel bir değerlendirmesini yapmıştık ve şunun altını çizmiştik. Sadece 3 ay pozitife geçmişti 2010'da perakende güven endeksi. Ve Ocak 2010'da pozitifle başlaması, pardon 2011'de pozitifle başlaması 2011'in nasıl geçeceğine dair bize olumlu bir sinyal veriyor, umut veriyor açıkçası. Baktığımız zaman da beklentilerde ciddi bir iyileşme gördük 2011'de. Beklenti gösterge değeri Ocak'ta 12 değerini aldı. Ankete katılanların %36'sı iyileşme bekliyor satışlarda. Önümüzdeki 3 ay yönelik satışlarda sadece %24'ü kötüleşme bekliyor. Ve geçtiğimiz aya göre de 18.8 puanlık bir artış var. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre de oldukça ciddi bir artış var. Geçtiğimiz Ocak'ta eksi 18.7 değerindeydi. Şu anda 12 olan gösterge değeri. 2009'da ise çok daha kötü bir durum vardı. Eksi 40 düzeyindeydi. Dolayısıyla satış beklentilerinde çok ciddi bir iyileşme söz konusu. Geçtiğimiz ay Avrupa Birliği verileri açıklanmadığı için Avrupa Birliği'ndeki duruma bakamamıştık ve 2010'un genel değerlendirmesini yapamamıştık. Ama bu ay hem Aralık hem Ocak verileri elimizde mevcut. Avrupa Birliği 27 ülkesi için. Baktığımız zaman da 2010'da aslında Avrupa Birliği'nde Türkiye'den de daha iyi bir durumun gerçekleştiğini gördük. 6 ay pozitifte seyretti Avrupa Birliği'ndeki perakende güven endeksi. Türkiye'de sadece 3 ay pozitifte seyretmişti. Ve şunun altını çizmek lazım. Orada volatilite daha düşük gerçekleşti. Eksi 5 ile 2.2 değerinde değerleri arasında değer aldı. Türkiye'de ise eksi 18 ile 7 arasında değer almıştı perakende güven endeksi. Bu bence önemli. İkinci olarak da 2009 Avrupa Birliği'nde çok kötü geçmişti. 2010'da toparlanmanın yaşandığı bir yıl olarak değerlendirebiliyoruz Avrupa Birliği'ni, perakende sektörünü. 2009'da hiç pozitif değer almamıştı. Ancak eksi 20'ler düzeyindeydi. 2010'da ise dediğim gibi 6 ay pozitifte kaldı.
Şunu da belki şunu da vurgulamak lazım. Bizim için en önemli 3 pazar, yani Almanya, İngiltere, Fransa'da da perakende sektöründe oldukça olumlu bir hava söz konusu Avrupa Birliği'nde. Almanya'da artı 18 puanlık bir artış yaşandı. İngiltere'de artı 12, Fransa'da da 7 puanlık bir artış yaşandı. Ve bu üç pazara baktığımız zaman da bizim ihracatımızın yaklaşık 1/4'ünün yönlendiği pazarlar olduğunu ve özellikle buradaki perakendecilere yönlendiğini görüyoruz. Bu da açıkçası bizim Ocak'ta %22 olarak gerçekleşen ihracat artışımıza oradaki perakende sektöründeki iyi durumun olumlu bir katkı yaptığını değerlendirebiliyoruz. Son olarak Avrupa Birliği ile ilgili şunu söylemek lazım. Türkiye Avrupa Birliği ile kıyaslandığı zaman da Aralık'tan Ocağa geçerken en iyi artışı yapan ülke oldu. Birinci en fazla artış Türkiye'de yaşandı. Geçen yılın aynı dönemine göre artışa bakıldığı zaman ise en iyi dördüncü ülke Türkiye Avrupa Birliği'nde. Bu da sanıyorum vurgulanması gereken bir başka önemli konu. Sektörlere baktığımız zaman da Türkiye'de olumlu havanın sektörlerin geneline yayıldığını görüyoruz. Eski değerlendirmelerde her ne kadar ortalama pozitif de olsa da negatif değerler alan alt sektörler olduğunu görüyorduk. Ancak Ocak 2011'de her sektör pozitifte Türkiye'de. Ancak en ön plana çıkan sektörlerde 30 puanlık artışla beyaz eşya ve televizyon sektörü, daha sonra da 26 puanlık artışla motorlu taşıtlar sektörü oldu. Bu sektörlerdeki durumu da herhalde ekonomideki canlanmaya bağlamak doğru olabilir. Aynı şekilde tekstilde 20 puanlık bir artış var. Mobilya sektöründe de 20 puanlık bir artış gördük Ocak 2011'de.
Esen Çağlar, çok teşekkürler değerlendirmeler için, yayınımıza katıldığınız için. 2011 yılına perakende açısından iyi bir başlangıç karşımıza çıktı sevgili izleyenler. Kısa bir araya gideceğiz şimdi. Aranın ardından sabah notları karşınızda olacak. Servet Yıldırım ve Mahfi Eğilmez'in konuğu Profesör Doktor Taner Berksoy olacak.
Ekonomideki tüm değerleri Vakıfbank'la izleyin.